Sevgili öğrenciler, bugün Nasrettin Hoca Keloğlan'a çemberle daire arasındaki farkı anlatacakmış. Buyurun izleyelim. Aman hocam, canım hocam, ne olur bana yardım et hocam. Elini öpeyim hocam. Çok kötü durumdayım, çok kötü durumdayım hocam. Ne olur bana yardım et hocam. Oo Keloğlan, ne oldu? Niye böyle bu telaş? Niye üzülüyorsun? Aman hocam, öğretmenimiz sınav yapacak. Çember ile daire arasındaki farkı kavrayamadım hocam. Ne olursun hocam, bana öğretir misin? O korkma Keloğlan, korkma. Yeter ki sen öğrenmek iste. Bizim işimiz öğretmek. Ben hocayım, unutma. Hemen öbür sayfaya geçelim. Tamam hocam, tamam, hemen geçelim. Çok sağ ol, var ol hocam. Anlat bakalım Keloğlan, neydi bu telaş? Sorma hocam, sorma hocam. Ne oldu, ne oldu anlat. Öğretmenimiz çember ile daire arasındaki farkı soruyor. Ben kavrayamadım hocam. Bana öğretir misin? Çok basit Keloğlan, üzülme. Şimdi hemen öğreteceğim. Çok sağ ol hocam, çok sağ ol, çok sağ ol. Şöyle, şöyle bir kenara çekil bakayım. Tamam hocam. Tık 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 tık. Evet. Şimdi pergeli alıyorum. Aa, aa. Hocam bunun ismi pergel mi? Tabii, tabii ne zannettin? Buna pergel denir. Matematik aracıdır. Tamam hocam. Şöyle çiziyorum. Bunun içi boş. Gördün mü? Buna çember denir. Tamam hocam. Şimdi bunu şöyle bir daraltalım bakalım Keloğlum. Aa, bu nedir hocam? Bu da başka bir çember Keloğlan. Şimdi iyi bak Keloğlan. Asıl önemli olan burası. Aa, hocam bu nedir?
Hocam bu ne? Hocam bu ne?
Bu bir çember Keloğlan. Bak gel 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 buraya gel gel. Şuradan kafanı sok bak.
Aa hocam ben sizi görüyorum.
Tabii göreceksin oğlum, orası boş. Çemberin içi boş olur, tamam mı?
Tamam hocam, tamam, anladım, içi boş olacak. Evet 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 hocam, çok güzel.
Evet. Şimdi bir daha bak bakalım. Tamam, bakıyorum hocam, bakıyorum.
Aa, aa, aa hocam, bu sefer sizi göremiyorum.
Göremezsin tabii oğlum, orası dolu. Dairenin komple yüzeyi dolu olacak, böyle bak göremiyorsun. Ama çember var ya, çemberin ortası boş olacak. Tamam, tamam, tamam. Daha işimiz bitmedi kel oğlum, keltoş oğlum. İyi bak.
Aa hocam, ne oldu hocam? İçini kestiniz. Evet kel oğlum, keltoş oğlum. Bak şimdi ne yaptım? Şimdi ne yaptım? Çember yaptınız hocam. Gel bakayım, gel şu boşluktan bir bak bakayım. Aa hocam sizi görüyorum. Ben de sizi görüyorum oğlum. İşte buna çember denir. Aa. Şimdi ne oldu? Şimdi gel bak bakayım. Hocam sizi göremiyorum.
Tabii göremezsin. Yüzey komple kaplı oğlum. Buna da daire denir.
Hocam anladım, anladım çemberle daire arasındaki farkı. Çemberin içi boş olacak. Dairenin ise tüm yüzeyi dolu olacak.
Aferin la, ha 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 ha. Akıllı oğlum benim. Akıllı keltoş oğlum. Çok sağ ol hocam. Teşekkür ederim. Konuyu kavradım. 3E sınıfı. Siz de kavradınız değil mi? Kavramışlardır, kavramışlardır. Keloğlan üzülme. 3E sınıfı çalışkandır. 3E sınıfı haydi iyi günler. İyi günler. <clears throat>